Merhaba arkadaşlar, Gurbetteki Aykut'unuzdan yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlere e, araba kiralamak ne kadar bunları göstermek istiyorum. Ama normal araba değil, biz e, transportu tarzında bir araba kiraladık. Çünkü e, yatak almam lazım. Normalde firma eve getirseydi yüz yirmi euro para istiyorlardı. Ama ben ne yaptım? Hadi gelin beraber bakalım. Şuraya gittik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü e, taşıma için transportörümüz var. Burada normalde beş altı saatlik araba alıyoruz arkadaşlar, bir gün değil. beş altı saatliğine altmış beş euro para ödeyeceğiz. İçinde benzin dahil yüz yirmi kilometre yol yapma hakkımız var. Şimdi arkadaşlar işlemlerimizi yapacağız. Arabamızı aldık arkadaşlar. Araba o kadar yeni değil ama işimizi görecek kadar idare eder. Bir otuz kilometre bir yolculuğumuz var. Bundan sonra e, yatakla bazamızı alıp geri tekrar döneceğiz. Anlattığım gibi değil mi arkadaşlar, altı saat boyunca e, benzin içinde altmış beş euro e, para ödüyorsunuz. Ve gidip arkadaşlar işinizi görüp geliyorsunuz. Bu olay Türkiye'de olsa biraz daha fazla para öderdik diye düşünüyorum ben. Çünkü Türkiye'de araba ne kadar büyürse o kadar da parası da büyüyor. Ama burada güzel bir tarife yapmışlar. Şu an işimizi göreceğiz. Şu an yollardayız. Sizlere de bu anı göstermek isterdim. Belki ihtiyaç olanlar vardır Almanya'da yaşayanlar için. Bilgi amaçlı için olsun. Hem de Türkiye'den merak eden, edenler de varsa bilgi sahibi olsunlar. Buralarda arkadaşlar Kassel'e giden otobanımız. Buradaki otobanlar e, bizim Türkiye'ye nazaran e, bayağı bir değişik. Çünkü bizim Türkiye'nin yolları çoğu arkadaşlar viraj olsun. Ondan sonra yokuş inersin, aşağı inersin falan. Ama burada gördüğünüz gibi hep böyle yollar dümdüz arkadaşlar. Arkadaşlar arabamıza eşyalarımızı yükledik. Bazamızı, yatağımızı, başlığımızı. Bu da Türkiye malları. Türkiye'den gelmiş. Şöyle bir okşayalım. <laughs> Arkadaşlar şimdi arabamızı yükledik. Artık evimize gidebiliriz. Şöyle ben size arabayı da göstereyim. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar ne zaman Kassel'e gelsem hep böyle yağmurla karşı karşıya kalıyorum. Yollar yine e, Stau, trafik var arkadaşlar. altmışta gidiyoruz.